Selamlar herkese, ben Kenan. Size dünden bugüne AKP ile kaç yaşındaydım anlatmaya geldim. İsterseniz hız kesmeden videoya geçelim. Yıl 2003, benim doğmama daha bir yıl var. AKP Genç Cumhuriyet'in binbir zorluklarla kurduğu fabrikaları satmaya başladı. 2003 yılında Orta Doğu ve Balkanların en büyük tezgah üreticisi Taksan ile sanayi tesisi imalatı yapan Gerkonsan satıldı. Aynı yıl Türkiye Denizcilik İşletmelerine ait limanlar, Seken'in kağıt fabrikaları ve kamu arazileri de satılarak toplam 187 milyon dolar gelir elde edildi. Yıl 2004, ben doğdum. Özelleştirmelerde vites yükselten AKP bu defa sanayileri satmaya başladı. 1 milyar 282 milyon dolarlık satış yaptı. Tekel'in alkollü içecekler bölümünü 292 milyon dolara satarken Eti Bakır 21 milyon, Eti Krom 58 milyon, Eti Gümüş 41 milyon ve Eti Elektro 15 milyon dolara satıldı. Çayeli Bakır İşletmeleri 19 milyon, Bet Kütahya Şeker Fabrikası 23 milyon, Amasya Şeker 1 milyon 250 bin dolara özelleştirildi. Doğalgaz dağıtım şirketleri Eskas 43 milyon dolara, Bursa Gaz 120 milyon dolara satıldı. Sümer Holding bünyesinde yer alan fabrika arazileri de tek tek satıldı. 44 milyon dolara satılan Sümer Bank Bakırköy işletmesini 27 milyon dolara satılan Tümosan takip etti. Türk Hava Yolları'nın hisselerinin %20'si ise 177 milyon dolara ben daha yeni doğmuşken borsada satıldı. Yıl 2005, ben 1 yaşındayım. Ben 1 yaşındayken AKP toplam 8.2 milyar dolarlık satış gerçekleştirdi ve rekorunu kırdı. Hani diyorlar ya AKP 2002-2008 arası iyiydi falan filan. Değildi arkadaşlar, değildi. AKP o yıllarda atalarımızın binbir zorluklarla kurduğu onca alın terini satmakla meşguldü. İyi falan değildi yani. Bunu bir söylemiş olayım. 2005'ten devam ediyorum. AKP Türkiye'nin en stratejik kurumlarından biri olan Türk Telekom'un %55'ini 6 milyar 550 milyon dolara Lübnanlı Hariri ailesine sattı. Emekli Sandığı Genel Müdürlüğü'ne ait olan İstanbul Hilton Oteli binasını ve arazisini 255 milyon dolara, Ataköy Otelcilik 62 milyon dolara, Ataköy Marina ve Yat İşletmeciliği 23 milyon dolara, Ataköy Turizm ise 33 milyon dolara satıldı. 2005 yılının bir başka büyük satışı ise 305 milyon dolara Eti Alüminyum'un satışı oldu. Kıbrıs Türk Hava Yolları 33 milyon dolara, Adapazarı Şeker Fabrikası 45 milyon dolara satıldı. AKP 2005 yılında Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından Tüpraş ve Petkim'in bir bölümünü borsada sattı. Bir gece yarısı Tüpraş'ın %14'ü İsrailli iş adamı Sami Ofer'e 453 milyon dolar bedelle devredilirken Petkim'in %35'i 273 milyon dolara halka arz edildi. AKP ile şu ana kadar sadece 3 yıl geçirdik ama ülkemiz tamı tamına 9.6 milyar dolarlık değer kaybetti. Peki diğer yıllar, onlar çok mu farklı dersiniz? Yıl 2006, ben 2 yaşındayım. Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından olan Tüpraş'ın özelleştirme ihalesi 4 milyar 140 milyon dolara yapıldı. Teklif veren Koç Holding Shell ortaklığı satın aldı. Birkaç gün sonra ise başka sanayi devi Erdemir 2 milyar 770 milyon dolara Oyak grubuna satıldı. Başak Sigorta ve Başak Emeklilik ise 268 milyar dolara özelleştirildi. Türk Hava Yolları'nın %25'i 207 milyon dolara borsada halka arz edilirken Tekel'in Ankara'daki genel müdürlük binası da 100 milyon dolara TOBB'a satıldı. Daha neler satıldı neler. Anlat anlat bitiremem.
Devletimiz 2006 yılında toplam 8 milyar dolarlık değer kaybetti. 2007 ben 3 yaşındayım. 4 milyar 258 milyon dolar satıldı. 2008 ben 4 yaşındayım. 4 milyar 328 milyon dolar satıldı. 2009 ben 5 yaşındayım. 2 milyar satıldı. 2010, 2011, 2012, 13, 14 satmaya devam ettiler. Oteller peş peşe gitti. Araç tamir istasyonlarını bile sattılar. Şirketler bitince tesis ve varlıkları sattılar. Türkiye'nin en güzel yerlerinde yangınlar çıktı. Yangınların açtığı boşlukları otellerle doldurup o otelleri de sattılar. AKP dedelerimizin emeklerini sattı. Gelecek neslimizin teminatını sattı. Üreten bir ekonomiye sahip olmamız için gereken fabrikaları sattı. AKP 2002'den 2019'a kadar toplam 62 milyar dolarlık satış gerçekleştirdi. 2020 ve 2021 nerede diye sorarsanız açıkçası bilmiyorum. Ben de kaynak olarak CİMER ve Sayıştay raporlarını inceledim. 2020 ve 2021 adına pek bir şey bulamadım. Açıkçası incelerken içimde çok karardı. Bunca zorluklarla açılmış, kurulmuş emeklerin peş peşe nasıl satıldıklarını görünce bayağı bir üzüldüm. AKP ile yıl 2021, ben 17 yaşındayım ve milletim çok zarar etti. Gerçekten çok zarar etti. Öyleyse başka bir videoda görüşünceye dek AKP tarafından satılmamaya dikkat edin. Abone olup beğeni bırakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.